Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valkürün Yolu 1. sezon 3. bölümle beraberiz. Bölüm 3. Valkür'ün Demirhanesi. Hava daha karanlıkken çıktılar. Liv soğuktan ürperdi ve esnedi. Neden bu kadar erken gitmeliyiz? Loki onaylayarak başını salladı. Ul yüzünden. Her zaman erken kalkıyor. Ne var? Erken kalkan yol alır. Ul gerildi. Yayını düzeltti ve davet edercesine elini salladı. Geride kalmayın. Ve kendine güvenerek ilerledi. Kısa süre sonra çalılıklara daldılar. Daha yeni doğan güneşin ışığı ağaçların yoğun taçlara dolanıp kayboluyor ve yere ulaşmadan dağılıyordu. Kökler ve karışık dallar yürümeyi zorlaştırıyordu. Herkes sürekli eğilip düzelmek, hatta bazen alçak dalların üzerinden atlamak zorunda kalıyordu. Ne tuhaf bir yer. Burayı sevmedim. Nereye gidiyoruz? Daha çok var mı? İnce, ince bir yere. Bir dalı kenara çekip tutarak kızın geçmesine izin verdi. Çok yakın, hissedebiliyorum. İnce yer nedir? Her dünyanın bir kesenin içinde olduğunu hayal et. Bu beklenmedik benzetme Liv'i inanılmaz etkiledi. Kız okçuya şaşkınlıkla baktı. Ondan artık her şey bekliyor gibiydi. Kese eskidiğinde kumaşı yıpranır değil mi? Mümkün. İşte biz oraya gidiyoruz. İnsanlar Ay'a gitti. Bunlar bana kesenin içindeki <laughs> dünyalardan bahsediyorlar. Açık bir alanın ortasında büyük bir taş vardı. Kesinlikle sıradan bir taştı ama ona odaklanmak nedense imkansızdı. Garip. Deneme bile. Bu taş birinin onu incelemesinden hoşlanmaz. Utangaç taşı da ilk defa görüyorum. Okçu mutlu bir şekilde gülümsedi. Şanslıyız. Normalde daha uzak olur. Şimdi ne olacak? Çok basit. Şimdi çemberin içine gireceğiz. Önce ben gireceğim. Beni adım adım takip edin. Çemberin içinden sakın çıkmayın. Arkanıza da bakmayın. Peki ne olur? Arkama bakarsam, tökezlersem, çemberden çıkarsam. Loki kıkırdadı. Dene bakalım, sonra uyarmadık diye söylenme. Sagra yargılayıcı bir tavırla başını salladı. Hadi. Çemberin sınırını kolayca geçti. Liv onu takip etti. Son olmak istemiyorum. Ul yavaş yavaş merkeze yaklaşarak taşın etrafında dolaşmaya başladı. Yürümek kolaydı. Özellikle demin geçtikleri çalılıklardan sonra. Adım, bir adım daha. Hareketin ritmi büyülüyor, her şeyi unutturuyordu. Liv çembere girdiğinden bu yana ne kadar zaman geçtiğinin farkında değildi. Belki bir dakika, belki koca bir yüzyıl. Ul'un sırtı hep önündeydi. Hava yoğunlaştı, yapışkan bir jöleye dönüştü. Yürümek zor gelmeye başladı. Yerden puslu, ışıltılı bir bulut yükseldi.
Liv, arkanda. Ne var? Arkanı dön. Devam et. Sor. Arkanızı dönerseniz -1 şöhret alırsınız. Neredeyse arkasına bakacaktı. Dur, olmaz. Liv uyarıyı hatırladı ve neler olabileceğini düşününce tüyleri diken diken oldu. Ama niye Loki arkanı dön dedi ki? Arkadan ses gelmedi. Loki ve Sagra'nın ayak sesleri bile duyulmuyordu. O an toprak aydınlandı. Işık her bir adımla daha da fazla parlıyordu. Ta ki gözleri neredeyse kör edecek hale gelene kadar. Liv gözlerini kapattı. Kız gözlerini açtı. Ay burası ne güzel bir yer. Gerçek bir otoban gibi görünen uzun ve geniş bir yolun ortasında duruyorlardı. Yolun uçları siste kayboluyordu. Rüzgar esti ve kocaman bir şey büyük bir gürültüyle yanlardan uçtu. Karanlıkta bir an ev büyüklüğünde olan yeşil bir yaprak belirdi. Vay canına. Daldayız. Herkes iyi mi? Evet, yalnız. Loki'ye döndü. Bana neden seslendin? Loki şok içinde kıza baktı. Tatlım, aklını mı kaçırdın? Sesini duydum. Tek kelime etmedim. Öyle şeyler ince yerlerde oluyor. İyi ki arkana bakmamışsın. Kıza ciddi bir şekilde baktı. Liv sakinleşmeye çalışırken sinirlenerek nefesini tuttu. Ul söyle, neredeyiz? Şimdi nereye, neden buradayız? Bana evrenin kanunlarını mı soruyorsun? Çünkü bu soruya cevabım yok. Hayır, o taşı soruyorum. Okçu gülümsedi ve düşünceli bir şekilde başını salladı. Nasıl açıklayabilirim? İnce yeri bulup birilerini içinden geçirebilirim. Doğru kelimeyi seçmeye çalışırken elini havada salladı. Şey gibi, gizli bir geçit gibi. Ama ben bir yol yaratamam. Sadece var olanı kullanabilirim. Loki sabırsızlıkla kıpırdandı. Yeter, anlatın. Kimse bizi görmeden gidelim hadi. Bizi burada kim görecek ki? Dev karıncalar falan mı? Şanslıysak kimse görmeyecek. Arkasındaki yayı düzeltti. Şu tarafa. Kabuktaki çatlaklar derinleşti ve kısa süre sonra tam teşekküllü siperlere benzemeye başladılar. Liv derinliği düşünmemeye çalıştı. İçine düşerse düşüşü çok uzun sürer gibi geliyordu nedense. Sisin içinden bir yaprak daha çıktı. Bu sefer bir kamyon büyüklüğünde. Herkes dursun. Bu ne sesi? Ul yayını kaldırdı. Bizi gördüler. Loki, ağzını neden açtın ya? Bunun suçu da mı Loki'ye kaldı? Ne yaptı çocuk? Kabuk kabarıp hareket etmeye başladı. Altından bir şey yüzeyin üzerine çıkmaya çalışıyor. Kabuğu deliyordu. Ağaç çatladı. 1, 2, 3 kez. Kabuk parçaları havaya fırladı. Yerlerinde şimdi birkaç yaratık vardı.
Kurt. Kabuğundan yapılmış zırhları ve kürkleri olan altı kurt saldırmaya hazırdı. Bunlar sadece ağaç parçaları. Bize ne yapabilir ki? Kız çaresizce bu yaratıkların onu ne kadar korkuttuğunu göstermemeye çalıştı. Öncelikle bizi aşağı atabilirler. Kurtlar Lucky'ye kötü kötü baktılar. En büyüğü küçümsercesine dişlerini gösterdi. Onlara fikir verme. Sürünün lideri öne çıktı. Değişim yolu. Buradan dövüşmeden çıkamayız gibi görünüyor. Bu fikir kıza beklenmedik bir sevinç verdi. Tabii daha önce de tatsız durumlara düştüğü oluyordu ama hiç bu kadar eğlenmemişti. Eğlenmemişti mi? Bundan zevk mi alıyorsun kız? Görünüşe göre bu çılgınlığa alışmaya başladım. Dünkü mücadele esnasında eriyen kılıcını çıkardı. Kurtlar bunu harekete geçme sinyali olarak algıladı. Ul'ün oku kurdun boğazına girdi. Kurt başını sallayıp oku kırdı. Bir saniye sonra yüzeyine okun ucu düştü. Kurdun sırıtışı daha da genişledi. Loki yardım et. Loki yine kaçmazsa tabii. Kurtların zayıf noktasını bulmaya çalışan Ul okları arka arkaya gönderiyordu. Fakat kurtların zayıf noktası yok gibiydi. Sagra kurda küfüre benzeyen bir şeyler bağırıp onu kendinden uzaklaştı ve hiçbir şey olmadı. Ne? Biz de ucu erimiş kılıcımızı çıkarıyoruz. Tanrılar bir şey yapamıyordu. Hayvanlardan biri kızın tam önüne atladı. Keskin ahşap dişler kızın bacağına çok yakındı. Pislik. Suratına vur, kaç. Ay hızlı geçti. Çıplak elle dövüşmekten iyidir. Liv erimiş metal parçasını hayvanın parlayan gözüne sokmaya çalıştı. Kılıç kurdun damağına saplanıp takıldı. Kız kılıcı kendine doğru çekti. Canavar ayaklarını yere takıp direndi. Bırak! Kurt hızla başını salladı ve kılıç kızın elinden kaydı. Hüzünlü metalik bir ses çıkararak uzağa bir yere uçup gitti. Şerefsiz. Liv yaratığa bakarken birkaç adım geri gitti. Kahretsin, tamamen çaresizim. Liv, buraya. Liv durumu değerlendirmeye çalıştı ama her şey kaosa dönüştü. Loki'yi üç kurt kovalıyor. Sagra inatçı sürü liderini defalarca üzerinden atıp tekrar tekrar saldırısına uğramaya devam ediyor. Ul hayvanları oklarla uzaklaştırmaya çalışıyordu. Kızın kararsızlığı göze battı. Ne yapmalı? Kurdu aşağı atacağım. Tabii ki de elmaslı seçenek. Umarım işe yarar. Canavardan yan koşup uzaklaştı. Kurt kızın peşinden koştu. Kızdan daha hızlı olduğu için aralarındaki mesafe hızla kapanıyordu. Liv omzunun üzerinden baktı. Çok yakın. Hayır, bittim ben. Kurt güçlü pençelerini yere dayayıp kızın boğazını hedef alarak öne sıçradı. Kandırdım. Kız hızla çömelip dalın üzerine yapıştı. Hayvan üzerinden uçtu. Liv boşluğa düşen kurdun suratındaki şaşkınlığı <laughs> görebildi.
Hayvan bir dala tutunmaya çalıştı ama artık çok geçti. Yerçekimi onu puslu bir hiçliğe sürükledi. Al sana. Çok güçlü bunlar ya. Durun, ben onları yakayım. Madem böyle bir yeteneğin vardı niye baştan kullanmadın? Bir hayvan saldırısından daha zarif bir hareketle kaçarken kendi kendine bir şeyler mırıldanmaya başladı. Parmak uçları ışık saçmaya başladı. Sakın, düşünme bile. Kaçamayız, bizi yakalarlar. Havaya bir ok daha gönderdi. Büyük Loki asla bir kavgadan kaçmaz. Geçen bölüm kaçmadın değil mi? Hadi canım. O stratejik bir geri çekilmeydi. Memnuniyetle geniş geniş gülümsedi. Aynen, beni takip edin. Bir araya geldiler ve kurtlara karşı koymaya devam ederken en yakın toprağa çekildiler. Şimdi ne olacak? Şimdi Sagra bu yaprağı düşmeye ikna edecek ve biz üzerine binip güzelce uçacağız. Aklını kaçırmışsın. Ya öyle ya da Odin'in muhafızlarının dişleri. Sen seç. Oklarım bitiyor. Loki dişlerini gösterdi. Kararını ver Sagra. Sagra iç çekti, küfretti ve dev yaprağa sarıldı. Binin. Liv aceleyle yaprağın üzerine bastı. Yaprak ağırlığının altında hafifçe eğilse de yırtılmadı. Bu gerçekten iyi bir fikir mi? Bu kadar. Ok yok. Yaprağın üzerinde sarı çizgiler yayılmaya başladı. Bütün yüzey gittikçe sararmaya başladı. Ta ki yaprak tamamen sarı renge dönene kadar. Yaprak büyük bir gürültüyle koptu. Binenlerin ağırlıklarıyla eğildi. Of, ben ne yaptım da bunlar başıma geldi. Kız yutkundu ve sıkıca sarıldı. Ule, Loki'ye, Sagra'ya, yaprağın damarına. Loki rotasıyız. Loki kıza tutundu. Kızın çenesi kemikli omzuna yaslandı. Hazır mısın tatlım? Hayır. Üzgünüm. Hadi gidelim. Öne doğru eğilip yaprağın düşüşünü hızlandırdı. Kurtlar uludu ve onlara doğru koştu. Yaprak daldan uzaklaştı. Ön kurt dişlerini çarptı. Ama yaprağı geçiremedi. Yaprak seyirdi ve uçmaya başladı. Sert bir rüzgar esintisi onu sarmal şeklinde döndürdü ve kız tüm gücüyle çığlık attığını fark etti. Çok güzel bir ara çizim yine. Loki'nin heyecanı hayatının en kötü Luna Park deneyimiydi. Cehenneme düştük herhalde. Lev uyandığında siyah kumun üzerinde yatıyordu. Hava korkunç derecede kuru ve sıcaktı. Ekşi, kimyasal bir şey kokuyordu. Boğazı ağrıyordu. Cildinin her kıvrımına ise kum girmiş gibiydi. Hayattayım. Her şey yolunda mı? Burası ne böyle?
Elbette öyle. Loki'nin boğuk sesi yandan bir yerlerden geldi. Kız o yöne kafasını çevirdi. Sagra tehditkar bir tavırla Loki'nin üzerine eğildi. Elinde bir cam kavanoz vardı. Bu arada seni öldürmemek için çok uğraştım tatlım. Kıpırdama. Kuma basan birinin adımları duyuldu. Ah işte buradasınız. Bir yanardağın ağzına düştün diye endişelenmeye başlamıştım Ul. Yok, denk gelmedi. Muspelheim'a ilk gelişim değil neyse ki. Nasılsın Valkür? Ya Valkür falan değilim ben. Kız içini çekti ve ne hissettiğini anlamaya çalıştı. İyiyim, sadece çok sıcak. Loki Sagra'nın kolunun altından kafasını çıkardı. Ah, sihir yapıp sana kıyafet yaratmamı ister misin? Liv ona şüpheyle baktı. Ne olur ki? Dar kıyafet. Seksi kıyafet. Sıradan kıyafet. Bu çok otantik bir kıyafet olmuş. Bu da hiç seksi değil <laughs> bence. Ve sen buna kıyafet mi diyorsun? Beğenmedin mi? Hoşuma gitti ama aşırı. Doğru kelimeyi bulmaya çalışırken ellerini oynattı. Açık saçık. Loki sinsice göz kırptı. Sagra ve Ul kızın çıplak bölgelerine bakmamak için gözlerini kaçırdılar. Kesinlikle. Bence sana çok yakışıyor. Evet. Yalnız çok sağlam değil. Aklında bulunsun. Üstümde mi dağılacak? Onunla savaşa gitmezsen bir şey olmaz. Evet, şu anda sadece bir savaş eksik. Artık bir kılıcım bile yok. Az önce kurtlar ortaya çıkınca çok meraklıydın Livcim. Benim de oklarım. Ama biz buradayız. Ne olmuş yani? Tanıdığım en iyi demirci burada yaşıyor. Ah, Lloyd'dan mı bahsediyorsun? Ul onaylayarak başını salladı. Ona normalde zordur ulaşmak. Hediye almayı sevdiğini duydum. Ul onları volkanik kalıntılar boyunca götürdü. Siyah kum katılaşmış lav akıntılarına dönüştü. Dikkatli yürümek gerekiyordu. Toprak ve altından çıkan buhar güven vermiyordu. Lav taze karamele benziyordu. Ne tuhaf bir hayatım oldu. Taş akıntısının altından yavaş yavaş yukarı doğru giden bir yol belirmeye başladı. Bloyd'un bizi kabul edip etmeyeceğini merak ediyorum. Bunu direkt sorabilirim. Niye tahmin edip durayım ki? Baksana Loki, Sagra, Ul. Dinliyorum ama duyamıyorum. Liv kaşlarını çattı. Kızma, sor. Lloyd'u tanıyor gibisin. Nasıl desek, onunla arkadaş olamadık bir türlü. Neden? Herkesle iyi geçindiğini sanıyordum. Bu ince laf sokma çabası Loki'nin yanından geçip gururuna dokunmadı bile. Ben de şaşırıyorum zaten. Loki'nin ukalalığını seviyorum ben ya. Normalde başka karakterlerde sevmem. Belki de Andvari benimle olduğu için öyle oldu.
Onunla ilgili bir sorun mu var? Ah, bu komik bir hikaye. Anlatayım mı? Anlat. Loki memnuniyetle gülümsedi. Bir ziyafetten dönerken yolda kaybolduk. O saate kadar da acıkmışız bayağı. Bir yaban domuzu yakalamaya karar verdik. Ama o an peşinde koşmak pek eğlenceli gelmedi. O yüzden Andvari bir tuzak kurdu. Loki dramatik bir şekilde sustu. Ama ne tuzak. Neyse, yaban domuzu ta şu lav gölüne kadar uçtu. Ne kadar saçma. Ve biz ona ulaştığımızda domuzun kıçı tam da pişmişti. Fakat ön tarafı resmen kömür olmuştu. Ne trajedi. Onu çıkardık ve kimin hangi kısmını yiyeceğine karar vermeye çalıştık. O kadar çok tartıştık ki et neredeyse tamamen soğudu ve sonra... Ah, ne dedi biliyor musun? Hiçbir şekilde tahmin edemiyorum. Hangi kısmı yiyeceğini umursamadığını, sadece o parçanın pişmiş olmasını istediğini söyledi. Aman tanrım. Ve sen ona kömür verdin. Elbette. Bu sözlerden sonra ona kömür vermek zorundaydım. Sonra Lloyd geldi ve defolup gitmemizi söyledi. Bu arada sana domuz elmasını anlatmam için bana hatırlatma yap. Loki kendi hakkında konuşmayı sever. Bayağı. <laughs> Yolu tıkayan lav akıntılarının üzerinden geçmesi için kıza elini uzatıp yardım etti. İşte Lloyd'un demirhanesi. Dolambaçlı bir yol onları volkanın gövdesine oyulmuş yüksek bir geçide götürdü. Geçidin diğer tarafında erimiş taş şelalesi akıyordu. Biraz aşağıda bir çöküntünün içinde biriken lav göle dönüşüyordu. Dağın derinliklerinden boğuk ritmik vuruş sesleri geliyordu. Ne sıcak. Sanki bir peri masalındaki kötü cadı beni fırına sokmuş gibi hissediyorum. Ne bekliyorsun tatlım? Bana bu soruyu sormanı. Önce tanrılar. Orayı mı? Bana şans dileyin. İyi şanslar tatlım. Fokurdayan kırmızı su birikintilerine basma. Tehlikeli onlar. Asla aklıma gelmezdi. Başka tavsiyen olacak mı? Ul hafifçe gülümsedi. İyi şanslar Valkür. İyi şanslar. Seni burada bekleyeceğiz. İçimde iyi bir his var. Benim yok. Liv girişe sorunsuz bir şekilde yaklaştı. Taş kemer kafasının üzerinde kapandı. Darbelerin sesi daha yakındı artık. Kızın karşısında sıcak, aydınlık ve çok gürültülü bir mağara açıldı. Turuncu ve kırmızının tüm tonlarıyla ışıldayan dev bir lav gölü fakırdayarak kaynıyordu. Gölün önünde çok büyük bir örs ve aletlerle dolu bir çalışma masası vardı.
Muazzam kuvvetli olan biri örs üzerindeki parçalara demirci çekiciyle vuruyordu. Saçları mum gibi yumuşak bir şekilde parlıyordu. Muhtemelen bu Lloyd. Ona nasıl seslensem? Hey, Bayan Demirci. Lloyd döndü. Çekicini dikkatlice yerine koydu ve merakla kıza baktı. Lloyd'un saçları çok iyi değil mi? Merhaba. Sana da. Seni buraya ne getirdi? Lloyd ona hitap etme şeklinden hoşlandı. Bir kılıca ihtiyacım var. Ve oklara. Ve? Liv ona boş boş baktı. Ve Lloyd'dan daha iyi bir demirci yok diye duydum. Lloyd gözlerini hafifçe kıstı. Bunu kimden duydun? Kimden mi? Ul'den, Sagra'dan, Loki'den. Loki deyince sanırım rahatsız oluyor. O yüzden Loki demeyin. Sagra'dan. Vay canına. Kollarını göğsünün üzerinde bağladı. Sen kimsin? Ben bir insanım. Liv. 3 nokta. Burada da ismimizi seçmemiz gerekiyor. Güzel isim. Lloyd seninle konuşmayı kabul ediyor. Kıza değerlendirici bir bakış attı. Belki sana bir kılıç yaparım. Belki de yapmam. Kararını ne zaman öğreneceğim? Lloyd hafifçe kaşlarını çattı. Sana kararımı söyleyeceğim zaman elbette. Ödemeyi nasıl yapacaksın? Ben sana bir iyilik yapacağım. Ne istiyorsun? Yapabileceğim herhangi bir şey. Herhangi mi? Evet. Karar verene kadar ödeme istemeyeceğim. Peki bu ne zaman olacak? Benim için gölden kıvılcımı çıkardığında. Ne? Hangi gölden? Kıvılcım mı? Ne için? Bu gölden. Lav gölünden mi? Evet. Bu mümkün değil. Ne? Kıvılcım mı? Ne? Onları hiç görmedin mi? Liv olumsuzca başını salladı. Hayır. Sıcaktır. Bu bilgi yeterli değil. Lloyd kollarını iki yana açtı. O zaman onu alamazsın. Niçin? Kılıcın iyi olması için bir kıvılcıma ihtiyacım var. Bana herhangi bir kılıç uyar. Ben kötü kılıç yapmam. O zaman sen gir al çıkar kıvılcımını. Her müşteri kendi kıvılcımını çıkarıyorsa zaten. Git bir düşün. Ve şunlara da söyle içeri girsinler. Onları yemem. Örse döndü ve darbe atmaya devam etti. Dışarısı yine de daha serindi. Liv onu bekleyen adamların yanına yaklaştı ve yorgun düşüp sıcak bir taşın üzerine oturdu. Ne olmuş? O ölmemi istiyor. Beni gönderdi. Garip biri.
Ölmeni isteseydi çoktan ölmüştün. Güzel bir teselli, teşekkürler. Bir tür kıvılcım için lav gölüne dalmamı istedi ve sizi de içeri çağırdı. Havada asılı kalan sessizlikte volkanik buharın yer altından çıkışı duyuldu. Bu haberlere pek sevinmediler galiba. Lloyd bizi ziyarete mi davet ediyor? Demirhaneye düşünceli bir bakış attı. Madem çağırıyor, bu daveti kabul etmemiz gerek. İçeri girdiklerinde Lloyd orada değildi. Vay canına, burayı ne güzel yapmış. Peki ev sahibi nerede? Bir yere mi gitti acaba? Öyle olsa onunla karşılaşırdık. Lloyd, misafirlerin var. Sesi mağarada yankılandı ama kimse cevap vermedi. Loki omuz silkti. Garip. Aynen, evet tatlım, dalacağın yer burası mıymış? Lloyd öyle dedi. Ne düşünüyorsunuz? Ben bunu yapamam. Ölmemi istemediğinden emin miyiz? Ul hayal kırıklığı içinde kollarını iki yana açtı. Hiç. Seni lavın üzerinde yürütemem. Düşünceli bir şekilde etrafına baktı. Bir köprü inşa etmek de işe yaramayacak. Hem fazla uzun sürerdi. Ah. Yardım isteyeceğim. Loki'den, Sagra'dan. Loki, yardımına ihtiyacım var. Ne yardımı? Kıvılcımı nasıl çıkarabilirim? Şuraya dalarak tabii ki. Lav akıntılarına doğru başını salladı. Liv sabırlı olmaya çalıştı. Ben insanım. Oraya girersem diri diri yanarım. Ah, bunun için endişelenme tatlım. Elini kızın omzuna koydu. Sanki göz bebeklerinin arkasına, kızın ta özüne bakıyormuş gibi gözlerinin içine baktı. Yüksek otları sallayan rüzgar esintisine benzer garip bir ses tonuyla bir şeyler fısıldadı. Avucunun içinden keskin bir soğukluk dalgası yayıldı. Loki yaptığı hareketin sonucuna bakıp memnuniyetle gözlerini kıstı ve gülümsedi. Tamamdır. Nasıl yani? Dalabilirsin, yanmayacaksın. Kesin mi? İnanmıyorsan bir dene istersen. Unutma ama etkisi uzun sürmeyecek. Acele etmen lazım. Madem böyle yeteneklerin vardı 3 bölümdür neredeydin? Lav gölü sürekli hareket ediyor, fokur diyordu. Değişim yolu. Aşırı sıcak değil sanki. Tanrı müdahalesi işe yarıyor galiba ha? Neyi bekliyorsun? Gerçekten de. Kız kendinden emin adımlarla gölün kenarına yaklaştı ve erimiş kıyıya bastı. Lav kızın ayağını bataklık gibi yuttu. Liv bir adım daha attı. Gölün dibi yoktu. Erimiş taş sıvısı kafasının üzerinde kapandı. Üst ve alt birbirine karıştı. Bir şey görmek imkansızdı. Güçlü bir akıntı kızı yakalayıp peşinden sürükledi. Ciğerleri yanmaya kız nefes almamak için çaresizce mücadele etti.
Liv yüzeyin üzerine onu çıkarabilecek herhangi bir şeyi panik içinde ararken kafası korkunç düşüncelerle dolmuştu. Ben bittim. Akıntı kızı döndürdü. Bilinci kapanmaya başladı. Farkında olmadan nefes aldı. Kafa temizlendi. Nefes alabiliyor muyum? Kahkaha attı. Nefes alabiliyorum. Tabii ki. Beni sıcaktan koruyup da boğulmama izin vermek aptallık olurdu. Liv paniği geride bırakıp sakinleşmeyi başardı. Şimdi şu kıvılcımı bulmam lazım. Lloyd onun sıcak olduğunu söylemişti. Demek ki şu şekilde yüzmem gerek. Akıntıya doğru. Akıntıya karşı. Akıntıya çapraz. Sıcak su akıntısı genellikle yukarı doğru gider değil mi? Fiziği hiçbir zaman iyi değildi. Neyse, bu da bir çözüm sonuçta. Akıntıya karşı yüzmek çok zordu. Bazen aynı yerde takılıp kaldığını düşünüyordu. Lanet olsun. Şaşırtıcı derecede parlak bir nokta kızın dikkatini çekti. Muhtemelen kıvılcım bu. Veya dünyanın merkezine falan ulaştım. Liv çabalarını iki katına çıkardı. Hiçbir şey tarafından desteklenmeyen bir balonun içinde ve onun yanında da Lloyd oturuyordu. Kıza selam verircesine başını salladı ve gülümsedi. Madem buraya inecektin bizi niye indirttin? Vay canına, umutsuz değilsin. Ve bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar.